İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyor. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izin kalmadan gidiyor.
Geldiğinde kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyor. Geldiğinde kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyor.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği TEMAD'ın yirmi yedinci kuruluş yıl dönümü münasebetiyle huzurunuzda bulunuyoruz. Ülkemizin bölünmez bütünlüğünden yana olduğumuzu, ilke ve inkılaplarımızdan taviz vermeden Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine sahip çıkacağımıza ve bu azmimizi daha da güçlendirerek yolumuzda yürü-, yolunuzda yürüyeceğimize söz veriyor, huzurunuzda saygıyla eğiliyoruz. Ahmet Kesen, Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanı.
Temeli. Hükümet ve askeri otorite yıllardır haklarımızın verilmemesine neden olarak birbirlerini işaret etmekte, emekli astsubayları oyalamakta, kandırmaktadır. Sayın Başbakan da verdiği sözü tutmamaktadır. Değerli basın mensupları, emekli astsubaylar kanuni yönden hakları gasp edilmiştir. Bugün Türkiye'de bir utanç vardır. Türkiye'de üniversite bitiren bir vatandaşımız birinci derecenin dördüncü kademesine çıkarken emekli astsubaylar bu ülkede on tane üniversite bitirse de bu derece ve kademeye çıkamamaktadır.
Bizler imtiyaz istemiyoruz. Ayrıcalık istemiyoruz. Tarihten gelen vatan savunması yaptık. Bu hakla da bu siyasi ve askeri otoriteyi kamuoyuna sizlere şikayet ediyoruz. Bu ayrımcı politikaları bir insanlık suçu olarak değerlendiriyoruz. Cumhuriyet ordularının ve emekli astsubaylar olarak haklarımızı gasp, varlığımıza inkar yoluna giden, ötekileştiren, oyalayan, verdikleri sözleri yerine getirmeyen, haklarımızın verilmesine demin de bu söylediğim gibi engel olarak sürekli birbirlerine neden olarak gösteren iktidar, iktidar ve genelkurmayı tekrar buradan uyarıyor. Vatan savunmasından aldığımız güçle şikayet ediyoruz. Emekli astsubayları inkar, vatanı inkardır. Bu ülkenin en çok şehit ve gazisi emekli astsubaylardır. Bu uygulamaları sizlerin önünde hükümeti, genelkurmayı tekrar, tekrar burada protesto ediyoruz. Saygılarımızla.
İsmail Bey, on üçüncü İş Mahkemesi'ne altıncı kez geliyorsunuz.
Evet.
Mahkemenizin son aşamasını bir anlatır mısınız?
Ee, mahkememizin son aşamasında e, bilirkişiye havale edilmişti. Bilirkişi e, benim aleyhimde e, taleplerimi reddeden bir rapor verdi. E, ben bilirkişi raporuna itiraz ettim. E, üç kişilik yeniden bir e, bilirkişi heyeti kurulmasını talep ettim. Hakim bu talebimi reddetti ancak e, daha önceki bilirkişinin yeniden bir rapor vermesine, ek rapor olarak göndermesine e, karar verdi ve duruşmaya on iki Aralık tarihine erte, sekiz Aralık tarihine erteledi. Evet.
Teşekkür ederim İsmail Bey, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Fazla.